Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Araba da. Ya böyle döndü. Ben o an araba biraz durdu. Ben gidiyorum. Ben de ası tamam, açtım, kendim şey açtım. Şey Kapı açılmadı. Öbür tarafa kaçtım hemen. Kendimi attım. Tamam. Onun araba hala dönüyordu. 3-4-5 araba birbirine gidiyor. <laughs>